Saat sabahın dokuzun çeyrek geçe. Muhteşem.
Yeter. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, tamam.
Haydi bakalım.
Geçin oturun yerinize.
Şimdi bunu
Oldu mu Tuğba'cığım? İşine
Filmlerin e, aksiyon dizisinde oynadım.
Evet.
Dublaj yani şey dublör kullanmadan pardon.
Hı.
Evet.
Baya böyle oradan oraya eğikiliyorsun, zıplıyorsun, hopluyorsun.
Tabii tabii, hatta ben daha fazla istedim yani. Dedim ki ben böyle bir ip bağlayın, binalardan aşağı atın falan dedim de.
Ne var bu içindeki enerjik nedir acaba ya? Niye içinde bir enerjik mi var Yavuz ha?
Var evet.
Sen ne, neticede aynı dizide oynuyorsunuz Avrupa Yakası'nda, var mı içinde bir enerji?
Fazla.
Sığmıyor demek ki abi, içi içine sığmıyor yani.
Sanmıyorum.
Tabii sığmıyor, atlamak.
Sen onun enerjisine biraz mukayyet olsana gözünü seveyim.
Ne yapayım abi, elimden geleni yapıyorum işte.
Ya da biz bunun tersini yapalım. Şimdi Nevzat'ım öyle bir şarkı söylesin ki enerjimize enerji katalım.
Nasıl ya, anlamadım.
Yani o da yani o kalça kısmının görünmemesini istiyor ama yani sadece eşortmanın ar- hayır ama çok e, demek ki o sırada çok sahiplendi ben sahipleniyor, kız arkadaşını
O sırada demek ki eşof...
E sahipleniyor ayrı şey.
korumak istiyor. <laughs> Arkamda duruyordu e, şey arkadan başkaları bakmasın diye.
Demek ki eşofmanın arkası çok ne bileyim belli oluyormuş.
Gitmişti. Hayır, gayet normaldi yani. Sadece kalçamın olduğu belliydi.
Zaten kabul etmesi lazım.
Eşofman giydiğimde hiçbir dekoltem falan yoktu. Dekolteyi seviyorum derken şu anda giydiğim elbisenin evet dekoltesi var ama bu elbise e, her yerde böyle dekolteli elbise var.
Tabii.
Herkes de giyiyor yani, her genç kız da giyiyor, her kadın da giyiyor. E, eşofman da giyiyor, e, böyle de giyiyor.
Yerine göre burada giyiyor diye her yerde giyiyor diye bir şey de yok.
Hani yani giydiğimde abes bir şey yok aslında, çok fazla bir şey yok.
Bence.
E yok yok tabii de yok.
Hani yerine göre herkes dekolte giymeli bence. Her kadın güzelse dekoltesi hafif bir gösterebilir. Alışkanlık oluyor erkeklerde, bazı erkeklerde birazcık. Hem hoşuna gidiyor hem de işte şey rahatsız oluyor. Değişik, onların da bazılarının da öyle bir psikoloji var bazı erkeklerde. Hem hoşuna gidiyor öyle giyinmen hem de e, rahatsız oluyor. Ya da hem hoşuna gidiyor e, dikkat çekmen. Dekolte giymediğimiz zaman da dikkat çekiyoruz sadece tabii.
Doğru, orada da haklı.
Dekolteyi de yerine göre giyiyorum.
Mesela burada bugün uzun kollu hafif bir göğüs dekoltem var. Televizyon programı.
Buzun...
Ama böyle <laughs> şey olurum diye eğilmiyorum çünkü
O kadar eğil yeter zaten, fazla eğilmene gerek yok ki ya.
şöyle tutsam daha rahat olur.
Ya olmaz işte öyle, öyle tutamazsın. Öyle tutamazsın ya.
Bir şey yok Sacit abi, ne olacak rahat.
Şöyle tutsam daha dik durabilirim.
Allah Allah ekber ya.
Yok, ekranda bir şey, bir görüntü yok
Ya.
Görünmüyor.
yani.
Görünüyor mu?
Kazaya sebebiyet verecek bir şey olmuyor.
Bakayım.
Evet, şimdi dün daha doğrusu.
Peki buna?
Sebebi e, şu, çok güzel bir proje. E, bek mesela bu film için de hani orada çalışan ondan sonra işte değişiklik yapılması gerek.
İşte kuramıyoruz işte, çok zor. Nereye doğru kay- dikkat et kaymasın.
Evet, anlatabiliyormuşum demek.
Yok yok, hani seyirciler de mesela
üç reytinge kadar yükselmiş. Bu da prime time'da Kanal D gibi bir kanalda olması normal.
Renk menk gitti ya.
Ceydan'ın elbisesiyle
Göster abi şunu. Göster bir yakın çek, çeker misin?
Kız arkadaşım mı arıyor? Bakalım mı?
O arıyordur. Görüyoruz tabii. O deli misin sen de hemen?
O yatıyordur büyük ihtimalle.
Yalan yalan ne yatması ya?
Selçuk abinin videosu vardı Houston.
Koy koy üstünü koy ya, ne olacak benim videomu koyacaksın?
Onu bir izleyelim.
Beni ondan mı korkutuyorsun?
Geçen sezon baktığımızda aslında sabah programları totalde, yani sabah haber programları, bu saatte başlayan programlar aslında çok e, ilk yüze giremiyorlardı totalde.
Ben, ben, ben sana ne diyorum?
E,
Ay merak ettim.
<laughs> Selçuk abi.
Anılcan alsana telefonu.
Ay, ama yani telefonu kıracak kadar ne var?
Dur sen alırım ben. Sen alır ben alırım.
Bir dakika.
Sen karışma. Sen otur oturduğun yerde.
Son, cüm- son cümleyi de kurayım.
Şon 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 evet.
Şöyle kurayım. Artık hem A B'de hem totalde ilk yüze girmek eskisi kadar zor değil.
Evet.
Yok.
Yıldız.
Alihan arıyor. Alo. Annem yanımda zaten, senin evindeyiz.
Kuzum iyi misin? Zeyno ne diyeceğim? Ee, bak.
Sonunda kavuştu bunlar da.
Kavuştu kavuştular da. Keşke birilerinin de canı yanmadan olaydı.
Ay, ne yapalım artık? Dündar da zamanla anlar. Olmadı ben Halit'e söylerim şu Dündar'la evlilik meselesini atlattık. Bakalım şimdi ne yapacağız Asuman Hanım? Bak nasıl hemen anladın? Zeynep'e ne diyeceğiz hiç düşündün mü?
Zeyno sen beni dinle. Ne olur ne olmaz bak oraya yalnız gitme.
Of anneciğim tamam merak etme bir şey olmaz.
Gelmişken bir bakayım dedim. Çalışanlarımız işini düzgün yapıyor mu? Tabii sen de çok üzüldün. Alihan'dan boşanmamak için elinden geleni yapmıştın.
Yıldız'cığım ben eğer Alihan'la olmak isteseydim sen şu anda teyze olmuş Dündar ve Zeynep'in çocuklarına bakıyor olurdun.
Ay sürekli bu kadar iddialı olmak seni yormuyor.
Gözde. Kim bu adam?
Mis gibi kokmuş ya. Ne yaptın? Bakayım.
Gel otur şöyle.
Ne oldu?
Merhabalar.
Soner değil mi? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç oğlum.
Geç.
E siz yemek mi yiyecektiniz? Bir güzel kokular geliyor.
Ya Alihan gelecekti annem.
Bir şey bu, hiçbir şey koyamam değil sevgi değil, başka bir şey koyamam ki bunun yerine.
Evet, Reha geliyor alkışlarınızla ilk konuğum. Yaz geldi böyle bir evlilik mevlilik. Nereden çıktı?
Evet, ama biz saygımızı yitirmiş olduk yani o yüzden.
Birisiyle uzlaşmak, hani sevmişsin, beraber bir yola çıkmışsın.
Evet.
Yani hani e, bir çocuk dünyaya getirmişsiniz. Bekliyoruz. Kısa bir ara. Reklamlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Boş verme, el alem ne derse desin. Hadi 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 haydi.
Yapıyor. Yalan Dünya bölümünde herkes bir coştu. Evet Gülsen'cim neredesin? Gel. Değil mi keyfin? Evet. Gülsen şimdi sen de bakalım hadi evet. Buyurun o zaman.
Tamam.
Şun detaylı. Ver amcacığım.
Benim
Aysel ablacığım, derse ki sana. Muammer'cim.
Diye düşünüyorum bazen, yemin ediyorum. Şöyle bir yabancılar atışın bari.
olduğumuz için
Biraz ut vereyim elinize, bir atışın.
Destek çıkar bana.
Ortada buluşuruz.
evet,
Doğru. Evet, evet. Erol, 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 Erol. E güzel. Mı?
İki Hepinizi davet ederim benden.
Bir çiğ börek yersiniz artık bunun üstüne. Bunun üstüne bir çiğ börek yersiniz.
Hepiniz gelirseniz Ben ödüyorum.
bir, bir ayranla. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hayatın tam gerçeği ve tam da ortasında. Bu arada Erhan Acar bizimle beraber, S G K uzmanımız, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, işlerden birisi ki sizin de bugün yaptıklarınızdan bir örnek göreceğiz. Ama ben aynı şeyi aslında dünya güzeli kızımıza da isteyeceğim. İki tane evladıyla bugün buradalar. Destek olmak için buradayız. Bir görüntüleri izleyelim, hatırlayalım, sonra konuşacağız.
Hanım dur. Hikmet Hanım e, üç yüz lira, iki ayda üç yüz lira alıyor. Bir çocuğu var ve beş buçuk